Bu fotoğraf bin dokuz yüz seksen yedi yılında Sakarya Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde çekildi. Görüntünün klinik arşivine ait bir hasta dosyasına zımbalanmış olarak bulunduğu belirtiliyor. Yukarıdan alınmış bu açı, o dönem güvenlik kameralarının kaydettiği görüntülere benziyor. Sedye üzerinde yatan bir hasta, bilinci kapalı görünüyor. Yanında Profesör Doktor Selim Türe ve iki hemşire yer alıyor. Olayın olağan kısmı burada bitiyor. Çünkü fotoğrafın arka planında, koridorun gölgeli noktasında açıkça seçilen bir silüet var. Net biçimde görülüyor. Yüksek, insan boyundan uzun, gözleri yok, yüzü belirsiz ama şekli çok net. Fakat işin tuhaf tarafı şu, o gün orada bulunan hiç kimse o varlığı görmemişti. Ne Doktor Türe, ne hemşireler. Sadece kamera o anı böyle yakaladı. Bu görüntü on dört kişinin kaybolduğu döneme denk geliyor ve elimizdeki en net fiziksel delil olabilir. Bu bir hata mıydı? Bir ışık oyunu mu? Yoksa gerçekten klinik koridorlarında dolaşan başka bir şeye mi ait? Cevaplar hala sessizliğe gömülü arşiv dosyalarının arasında saklı.